Hepinize merhaba efendim. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz gibi yani çocuklarımın alışverişini falan yaptım bu arada piyeleri. Bir de evimi değiştirdim. Kısa bir ev turu yapacağım. Çocuklarımı okula falan yazdıracağım bu bölümde. Şimdi falan öyle filan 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 yapacağım. Bir şeyler yapacağım. İzleyin işte, eğlenirsiniz falan. Bu arada ben çocuklarımın alışverişini yaptım. Onu video haline almıştım. Fakat video yok, silinmiş. Bugün atacaktım, yok. Her neyse, gelin tatlım. Şimdi tatlım, siz gelecek misiniz benimle videoya? Hayır. Ya geleceğim ben, geleceğim. Ben de geleceğim. Şimdi ilk ben buradan başlayayım. Zaten burası hala aynı klasik. Şimdi ben bu banyoyu asla buraya yapmam. Ama mecbur kaldım, o yüzden buraya yaptım. Burada bir tane böyle hayvanlarımın, köpeğimin falan oturuyorlar burada. <laughs> Şey yattı. Burada böyle ay döner tuvaletle ne alaka? Tövbe estağfurullah. İşte burada böyle banyom var. Burada duş alıyorum. Burada bayağı şeyde masanın üzerinde bayağı bir şey var. Burada havlularım var. Burası el yıkama yerim. Üstleri görüyorsunuz zaten. Burası şey işte. Burada bakım malzemelerim var. Burada çocuklarımın bezini değiştiriyorum. Evet, annem bizim burada bezimizi değiştiriyor. Ama bakmayın. Evet, geçelim. Burada zeytinimin şeyi var. Anlarsınız işte tuvaleti. Ta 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 ta. Anne. Bunlar nasıl burada oturuyor böyle? Bakın. Gördüğünüz gibi hiçbir <laughs> değişiklik yok. Evet, şimdi başlıyorum pilim. Anne ben gideceğim. Burada o zeytinle oturacağım. Ben zeytinle alacağım. Zeytinle konuşacağım. Tamam, sen öyle biliyorsan öyledir. Şimdi biz burada böyle çocuklarıma alışveriş yapmıştım dediğim gibi. Bu benim bilgisayarım değil. Benim bilgisayarım yukarıda. Çocuklarım burada derslerini falan yapıyor. İşte bir şeyler yapıyorlar işte buralarda. Tabletleri var çocuklarımın. Evet becim ama. Kuybali benim. Kediyi de benim. Evet. İşte böyle sol şurasını böyle estetik bir şeyler yaptım. Estetik midir nedir işte. Öyle şeyleri hani böyle normal soft şeyleri sevmem ama böyle şu görüntü mük ya şurası. İşte sonracıma burası böyle. Burası böyle. Pelerim böyle. Şimdi burada böyle oturuyoruz zaten normal. Klasik yaptım burayı. Burada civcivlere bakın. Aa, kalk cikcik. Senin civcivin kıçını kaldır. Ben yapacağım. Üf, sen kaldır. Tamam canım ya. Bir kere dene, sonra ben yatacağım. Bakın. Ay çok şeker. Tamam hadi yeter. Hadi gel.
Ben gelmeyeceğim. Gelmeyecekmiş. Şimdi burada kıyafetimin ne işi var? Şu şurada dursa daha iyi olur aslında. Burada tepe gibi kıyafet var. Dolu. Siz öyle göremiyorsunuz ama fazla iyi. Dolu. Burası makyaj odam, giyinme odam, hazırlanma odam. Bu arada ben çocuklarıma oyun odası yaptım. Orayı göstereceğim. Şimdi giriyorum. Böyle burayı görüyorsunuz zaten pek bir şey. Aa, bu çekmeceleri doldurmamışım daha ben. Sonra doldururum. Evet. Ay çok şeker bir şey oldu yalnız. Değil mi? Bakın şöyle. Ben kısadan yapıyorum. Böyle zaten bakınca görebiliyorsunuz her tarafı. Çocuklarımın dondurma şapkaları. Burada ne işi var? Bunun için böyle kahve yapmışlar. <laughs> Şimdi içindir. Çocuklar ben üste çıkıyorum. Gelen var mı? Anne ben DVD oynayabilir miyim? Maalesef. Çünkü yarım saat önce oynadınız. Peki. Gel bakalım. Nohut. Bunun adı Nohut. Bu arada bunun adı da Fındık. Bakın yeni hayvanlarımız. Evet, bizim ev hayvanat bahçesi. Ay gel annem, sen gel benimle. Zeytini gösteremiyorum nedense videolarda. Hav, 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 hav. Evet, üzeriye ne ya? Of ya, şey kamyon geçiyor. Yukarıya çıkıyoruz. Bu arada üstüm mük. Çocukları birazdan götüreceğim. Yukarıya çıkıp geliyorum. Evet piyelerim. Şimdi üst kata geldik. Bu arada çocuklarım aşağıda kalmaktan vazgeçti. Ya çünkü hani evimiz biraz hani yeni yaptı, yeni bir şeyler yaptık. O yüzden burada oynamayı seçtiler. Bu arada ben 2 gün sonra yeni işçiler gelecek evime. Şimdi mutfağa gireceğim. Ay ilk buraya gireyim. Tamam. Ta-ta-tam. Şöyle açalım. Burası daha boş içi falan. Buraya daha bir şey yapmadım. Çok bir şey yapacağım. Böyle bir tane baloncuk makinesi aldık. Tutturdular alalım diye. Bu arada çocuklarımın üzerini değiştirdim. Yani biraz hafiflesinler. Evet ya, çok hafifledim. Bacaklarımdaki ayakkabıyı da çıkardım. Evet. Evet, şurada iki tane şey var. Arkadaşlar. Evet ama arkadaş değil, kardeş. Biri benim, biri ben. Burada bir tane salıncak var ve trambolin var. Ay. Ay işte biniyorlar öyle onlar. Ben bineyim, bekle göstereyim. Annem binemiyor. Koskocaman olduğu için. Bakın. Sen de şoyun var anne. Galiba çocuğum. Hadi oynayın siz. Evet şimdi mutfağa gireyim zaten. Girdim. Ta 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 ta. Burası mutfağım. Ya eski mutfak şeklini yaptım. Çünkü eski mutfağa Mutfağımı çok seviyordum. Bakın burada cupcake yaptım. Birazdan yiyeceğiz hepsini. 3 kişiyiz. Ve 3 evimizde de var. İşte burada meyve tabağı, meyveleri harcamıştık. Bunları koyduk güzel dursun diye. İşte burası mutfak yani. Piyelerim ya. Hep bütün şeyleri açayım durun. Böyle oldu. Şimdi kapatıyorum. Şöyle bir tur. İşte burada da şey var. Evet, geldik çocuklarımın odasına. Evet, böyle bir oda. Bu arada bu taraf fazla giyinmeyen şeyleri koydum oraya. Böyle dolabımız var yani. Burada okul eşyaları var. Of of, çok ağır. Hii. Of, bayağı ağır yalnız. Ama ben bunları bir şekilde şuraya götürüp tanıtacağım sizlere. Bu arada ilk defa kamera tutuyor gibi oldum. Kamerayla video çekmiyorum. Nedense. Böyle iki tane yatak aldım. İki tane telefon aldım. İki tane yatak aldım. Telefon aldım diyormuşum ya. İki tane yatak aldım çünkü orada okulda uyuyacaklar. Hani uyuma. Bu arada bir tane daha bundan aldım. Burada o da. İşte böyle eşyalar aldım. Bunları şimdi açmayayım. Siz anlamışsınızdır zaten. Bayağı iyi. Tamam. Bunları buraya koyalım. Sonra yerleştiririz. İşte böyle bu böyle kendim beğendim. Çok tatlı. Böyle buraya koyuyorum. Burada oyun yerleri var. Çok güzel oyun oynuyorlar burada. Bunları böyle miniş midir, kiliş midir nedir işte onların niyetine kullanıyorlar. Burada da demin emzikleri vardı. Emdiler, emiyorlar. Ay dur, şunları koymayı unuttuk. Koyalım piyeleri. Kendimi getirmeye çok üşendim. Tamam. Evet, burası benim bilgisayar odam. Odam biraz küçük şu anda. O yüzden bilgisayarım sığmadı. Ben de böyle küçük güzel bir oda yaptım. Ay, telefon yüzüme düştü. Bu arada piyelerim, bunları takmayın. Çok kötü oldu. Bunları değiştireceğim. Şu güzel ve şu güzel. Şu fotoğraf. Bilgisayarla oynarken, edit yaparken kızlarımı görmekten çok iyi oluyor. Yani iyi geliyor bana. Şimdi odama giriyorum. Ta-da-tam. Ben güzel olduğunu düşünüyorum yani. Bence çok tatlı oldu. Küçük, kullanışlı, tatlı, iyi bir odacık. Böyle. Zeytinimin, annemin eşyaları da var. Zeytin'i ortak kullanıyor gibiyiz yani bu odayı. Evet piyelerim. Şimdi ben çocuklarımı okula yazdırmaya götüreceğim. Neye neye neye? Bilmiyor musun okul alışverişini niye yaptık sanıyorsun? Anne biz okul alışverişini normal evde kullanmak için, yazmak için yaptık sanıyoruz. Okula gideceğiz. Ya çok mutluyum. Ben de. Hadi gidelim o zaman. Üzeriniz iyi zaten. Ben kameramancılık yapacağım değil mi? Ama bu sefer ben. Hayır ben ya annem. <laughs> Ya ben bana ne ya?
Ama geçen Mia'cığım sen olmuştun. Bu sefer Lia olsun. Üf, tamam peki. Zaten geçen ben olmuştum. Za. Aferin. Hadi zeytini de alın bakalım. Gidiyoruz. Ama durun, ben ilk önce bir üstümü değiştireyim. Aşağı kata inelim o yüzden. Evet Perim, geldik alt kata. Ben üzerimi değiştireceğim. Çocuklar sen zeytini bırak tatlım. Siz ikiniz zeytin falan burada bekleyin siz beni. Tamam anne. Hadi bakalım. Kamerayı ver bana kız, nereye gidiyorsun? <laughs> Evet Perim ben... Ay of gitti. Heh. Böyle oluyor. Kusura bakmayın. Evet Piyelerim, ben şunu giymeyi düşünüyorum. Çünkü bu bana çok yakışıyor. Şunu da çok seviyorum. Bu arada ben buradan giyinmeye üşeniyorum ya. O yüzden. Ay bu nereden çıktı kız? Neyse. Bunu giyeceğim. Tamam. Bunu giyinip geliyorum. Kesinlikle şu an süper anne olmuş olmalıyım. Evet çocuklar gidelim. Yay! Anne Zeytin'i de mi götüreceğiz? Zeytin anneciğim gelmek ister misin? Hav hav hav. Zeytin gelmek istiyormuş. O yüzden Zeytin'i de götürüyoruz. Tamam. Ver anne kamerayı. Ben de Zeytin'le yolculuk yapacağım ya. Anne ben Zeytin'le yapmak istiyorum. Hayır yani ben kameramı olmayacağım. Çocuklar lütfen kavga etmeyin. Tamam oldu işte, bitti tamam. Gidiyoruz. Çıkıyoruz yani artık evden. Çıkıyoruz gidiyoruz bu evden. Bir daha gelmemek üzere. Hadi gidelim artık çocuklar. Anne bu yaşı bizim okulumuz mu? Hayır tatlım, burası okulumuz değil. Yazdıracağız sadece burada. Anne anne öğretmenimizi şimdi mi göreceğiz? Hayır tatlım, öğretmeninizi şimdi görmeyeceksiniz. Şimdi sadece böyle bir yazdıracağız sizi. Üzülmeyin, yarın 2 gün sonra falan gidersiniz. Bu ne ya? Of ya. Öf. Oyunu bok etmişim galiba. Ha, hoş geldiniz. Hoş buldum. Hoş buldum. <laughs> Hoş buldum. Ben çocuklar iner misiniz? Ellerim çok ağrıyor. Hani ben zeytinini götürüp oynayabilir miyim? Çok dikkat et lütfen. Tamam annem, ediş. Ay. Ver kamerayı. Ay anne al kamerayı. Hadi gidelim kardeş. Merhaba. Merhaba. Siz kimsiniz? Nabey? Nabey de. Biz buraya değil de biz okula yazdıracağız. Anaokuluna gideceğiz. Biz de. Biz de evet. Aa köpek. Hayır elleme, annem kızar. Annem kızmaz. Ya kızmaz ama yani iyi bakın dedi. Hav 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 hav. Ama Zeytin gel elimize.
Tamam. Hadi ben annemin yanına gideceğim. Anne geldik. Durun ben imzalanacak şeyleri getireyim. Şuraya koymuştum. Minik şey nerede? Neredesin? <laughs> Tamam buydu. Heh, tamam buydu. Evet. Bu arada çaktırmayın resim olduğunu. İsterseniz ben tutayım, siz imzalayın. Tamam. Tamam. Tamam efendim. Şöyle. Evet çocuklar devam edin siz. Anne bir şey soracağım. İsterseniz buraya gezebilirsiniz. Tabii teşekkür ederim. Çocuklar gezmeyeceğiz ama yani bir şey soracaktınız bana daha demin. He anne ben soracağım ben. Ne? Anne burada madem burası ne yazılıyor, neden çocuklar var? Hem burada yazılıyor hem de böyle çocuklar kreş niyetine falan geliyor. He tamam. Anne ben neden kreşe gitmedim? Kur'an diyormuşum. Çocuğum yani bilmiyorum ki. Kreşe gitmediniz. Neden bilmiyorum ama anaokuluna gideceksiniz. Yay. Bu yüzden çok mutluyuz. Ben de çok mutluyum. Bakın. Şimdi öğretmeninizi hani okula gidince öğretmeninizi falan üzmek yok, tamam mı? Tamam. Şimdi eve gideceğiz. Ve videoyu bitireceğiz. Tamam. Evet perilerim, şimdi ben öyle bir maske yaptım, rahatladım falan filan. Şimdi videoyu bitireceğim. O bacaklarımı hissetmiyorum. Ciddi anlamda bugün ne yaptım? Gerçek hayatta bugün. Zaten burası da gerçek hayat gibi geliyor ama gerçek hayatta bugün Kur'an'a gittim. Sabah 8'inde kalktım. Kur'an'a gitmeyi seviyorum ve orada arkadaş falan ediniyorum. Çok güzel oluyor. Öyle falan filan. İşte sonra işte geldim. Öyle bilmem ne yemek falan yedim. Videonun başına oturdum direkt zaten. Şimdi birazdan Kur'an çalışacağım. Bana dualar edin. İnşallah güzel şeyler olacak Kur'an'la ve kanalımızda. Şimdi ben çocuklar size bir bay bay desin. Yeni odaları var ya, oyun odaları. Oradan size bir bay bay desin. Zeytin ilk önce sen de annem. Diyor ki abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın ve sizi seviyorum dedi. Görüşürüz dedi. Çocuklar. Efendim anne. Mia'cığım sen bir emziğini çıkarsana. Peki. Anne ne oldu? Arkadaşlara bay bay demek ister misiniz? Sizi seviyorum piyeler. Görüşürüz. Ben de seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ay, bu konuştu galiba bu miniş. Unutmayın. Bay bay.